iki bin yirmi üçte başladım. Şubat ayında başladım. Basketbol oynuyordum. Ee, basketbol oynarken karşı tarafım antrenör geldi bana, dedi ki boks yapar mısın? Öyle de boksa başladım. Yani bir buçuk senedir boks yapıyorum. Aldığım dereceler çok. Ee, Türkiye şampiyonluğu var iki tane. İki tane de Avrupa şampiyonluğu var. Geçen sene Romanya'da Avrupa şampiyonu oldum. Bu sene de Hırvatistan'da Ru- Gençler Avrupa şampiyonu oldum. Bir buçuk sene gibi e, kısa bir sürede boksa başlama rağmen e, iyi bir dereceler aldım. E, Türkiye şampiyonu oldum Yıldızlar'da. Sonra Romanya'da Avrupa şampiyonu oldum. Gene Yıldızlar'da. iki bin yirmi dörtte gençlerde Türkiye şampiyonu oldum. E, Hırvatistan'da gençler Tür- Avrupa şampiyonu vardı. Orada da Avrupa şampiyonu oldum. E, Karadağ'da, Budva'da dünya şampiyonu var. Onun için kamptayız. Kamp hazırlıklarımız devam ediyor. Kısa bir sürede inşallah dünya şampiyonu umut ediyorum. E, maçlarım asla yenilgim olmadı. Hep ilk ve ikinci roundlarda maçlarımı aldım. E, başarı elde ettim. Yani hiç yenilgim yok. Yani bu yenilgiyle birlikte dünya şampiyonasına gideceğim. Allah izin ederse dünya şampiyonasında öyle yenilmeden maçlar almayı umut ediyorum. Hedefim dünya şampiyonu olmak. İlerleyen zamanlarda iki bin yirmi sekizde olimpiyatta vize almak istiyorum.